Merhaba arkadaşlar. E, bugünkü konumuz iç kuvvetler konusu. E, yerin yapısını anlatırken buna değinmiştik aslında. E, şimdi iç kuvvetler nedir? Öncelikle e, kaynağını ve enerjisini yer kabuğunun altındaki e, manto tabakasından alan kuvvetleri iç kuvvetler adını veriyoruz. Dört tane iç kuvvetimiz var. Epirojenez, diğer bir ismiyle kıta oluşumu, orojenez, diğer bir ismiyle dağ oluşumu, volkanizma ve depremler. Evet, epirojenezden başlayabiliriz. Kıta oluşumu ilk iç kuvvetimiz. Ee, geniş yer kabuğu parçalarının, büyük kara parçalarının toptan yükselmesi veya alçalması olayına epirojenez, kıta oluşumu adı verilir. Evet, farklı yoğunluk ve kalınlıktaki yer kabuğu parçaları manto üzerinde yüzer durumdadır. Ancak bu parçalar yoğunluk ve kalınlıklarına göre e, mantoya az ya da çok gömülerek dengede durur. Bu dengeye izostatik denge adı verilir. Evet, e, şimdi kıta oluşumu sonucunda e, iki tane olay meydana geliyor. E, transgresyon ve regresyon olayı. Eğer kara yükselirse deniz geriler, yani alçalır. Bu olaya deniz gerilemesi, regresyon adı verilir. Tam tersi olursa, yani kara e, alçalırsa bu sefer deniz karaya doğru ilerler. Bu olaya da deniz ilerlemesi, transgresyon adı verilir. Epirojenik hareketlere örnek verecek olursak Alp dağlarının her yıl yükselmesi, işte İskandinav Yarımadası'nın yılda sıfır nokta beş santim yükselmesi, e, Japonya'nın başkenti Tokyo'nun her yıl iki santim çökmesi, e, bunları örnek verebiliriz. E, orojeneze gelmeden önce epirojenez hakkında şunları da ekleyelim. Şimdi epirojenez e, kıtaların yükselmesi, toptan yükselmesi ve alçalması dedik. E, peki neden e, kıtalar toptan yükselir veya alçalır? E, eğer kıta üzerinde bir volkanik faaliyet oluşmuşsa, e, bu volkanik faaliyet sonucunda kıta ağırlaşır ve alçalır. Ya da buz kütlesi, buzullanma e, olmuşsa bu sefer de yine kıta ağırlaştığı için alçalır.
E, tam tersine buzul erimesi yaşanmışsa kıta hafifler ve yükselir. Ya da e, dış kuvvetler tarafından bir aşınma oluşmuşsa yine kıta hafifler ve yükselir. Şimdi geçiyorum ikinci dış, e, ikinci iç kuvvetime, orojenez dağ oluşumuna. Evet, e, tortul tabakalar, e, levhaların birbirine doğru yaklaşması sonucunda basınçlara uğrar ve buna bağlı olarak kıvrım veya kırık dağlar oluşur. Bir dağ kütlesinin kıvrım veya kırık olmasını belirleyen şey o e, tabakanın, e, o tortul tabakanın esnekliğidir. Eğer tabakalar esnekse kıvrılarak yükselir, sertse kırılarak yükselir. Şimdi kıvrım dağlarında aşağıda kalan kısmı senklinal, yukarıda kalan kısmı antiklinal adı verilir. Evet, kıvrılma sonucu oluşmuş bir dağ örneği görüyorsunuz. Genellikle e, dağların iç tarafını bu şekilde görme gibi bir şansınız yok biliyorsunuz. Çünkü toprak ve e, bitki örtüsü tabakasıyla örtülü genellikle. E, dünyanın en büyük dağ sistemi Himalayalar, Alp Himalaya dağ sistemi. E, Asya'dan başlayıp bizim ülkemizden geçip Avrupa'ya kadar uzanan Alp Himalaya Kıvrım Dağ sistemi buna en iyi örnek verilebilir. Kırık dağlarına geçiyorum. Dedik ki tabakalar eğer sertse kırılarak yükselir. Aşağıda kalan kısma graben, yukarıda kalan kısma horst adı verilir. Evet, burada da bir horst graben örneği verilmiş. Evet, geçiyorum üçüncü iç kuvvetime. Volkanizma. Magmanın e, yer kabuğunun zayıf yerlerinden veya kırık yerlerinden yüzeye çıkması ya da derinlerde soğuması olayına volkanizma adı verilir. Eğer derinlerde soğumuşsa derinlik volkanizması, yüzeye çıkarak soğumuşsa yüzey volkanizması adı verilir. Derinlik volkanizmasında bazı isimler var. Ee, içeride soğumasıyla oluşan batolit, lakolit, sil ve dike gibi isimler var. Şu gördüğünüz damar şeklindeki kıvrımlar şu şekilde. Damar şeklindeki kıvrımlar dike oluyor. Eğer dikey ise dike, eğer yataysa şu şekilde sil adı veriliyor. Ee, fazla alanda, hacim olarak fazla alanda soğumuşsa kubbe şeklindeki şu şekli ise batolit adı veriliyor.
Lakolit ise yine aynı şekilde sil gibi yatay ancak biraz daha mantara benzeyen, hafif daha kalın şekillerdir. Evet, yüzey volkanizması. Bu, bu yüzey volkanizmasında da aynı şekilde bazı özel isimler var. E, magmanın volkanizma e, faaliyetleri sonucunda çıkan sıvı malzemeye lav, katı malzemeye tüf adı verilir. Volkanizmanın oluştuğu, çıktığı şu ağız kısmına krater adı verilir. Magmadan yeryüzüne gelen gazların patlaması sonucu oluşan şu yandaki çukurlara ise maar adı verilir. Kaldera ise şu, e, krater oluştu, yani bir volkanizma olayı yaşandı, krater oluştu, daha sonra orası soğudu, katılaştı. İkinci bir patlamada krater daha da genişlemiş e, halde bulunur. E, basınçla, daha fazla basınçla çıktığı için daha büyük bir şekilde patlar. Buna ise kaldera adı verilir. Evet. Şimdi e, volkan konilerini üç kısımda inceliyoruz. Kül konisi, volkandan çıkan kül ve tüflerin baca etrafında birikmesiyle oluşuyor. Kalkan volkan, çok akıcı lavların olduğu volkandan e, çevreye yayılmasıyla oluşuyor. Yayvan konilerdir. Yani burada şekilde gördüğünüz gibi tabakalı volkan, stratovolkan diye de geçer. Bu ise lav ve tüflerin üst üste e, birikmesiyle meydana geliyor. Yani bir volkanizma yaşanıyor, soğuyor, sonra tekrar yaşanıyor, soğuyor gibi daha böyle dik, heybetli dağlar oluşuyor. Erciyes tabakalı bir volkandır. Örnek olarak görebilirsiniz. Evet, Japonya'daki Kilimanjaro dağı da örnek verilebilir. Evet, yeryüzünde volkanların dağılışıyla levha sınırları birbiriyle paralellik gösterir. Volkanizma, e, fay hatları ve sıcak su kaynakları birbiriyle dağılış olarak paralellik gösterirler. E, dünyadaki volkanların yaklaşık yüzde yetmiş beşi e, Pasifik levhasının çevresinde yer alıyor. Zaten burada şekilde de görüyorsunuz. Pasifik levhasının çevresinde yer alıyor.
Evet, deprem diğer bir ismiyle seizma nedir? Yer kabuğunda çeşitli nedenlerle meydana gelen kısa süreli sarsıntılara deprem adı verilir. Depremin yer kabuğu içerisinde meydana gelen ilk başladığı noktaya iç merkez hiposanter adı verilir. Depremin yeryüzünde ilk ulaştığı, ilk hissedildiği yere ise dış merkez episanter adı verilir. Depremin şiddeti sismograf adı verilen aletle ölçülür. Ee, sınıflandırılması ise Richter ölçeğiyle ölçülür, yapılır. Deprem türleri, üç tane deprem çeşidimiz var. Ee, çöküntü depremi ya da çökme depremleri, volkanik depremler ve tektonik depremler. Çöküntü depremleri yer, yer altındaki mağara, galeri, tünel ve boşlukların çökmesiyle oluşan sarsıntılardır. Karstik arazilerde daha çok görülür. Ülkemizde e, Konya çevresi ve Akdeniz'de çoğunlukla görülür. E, çoğunlukla can ve mal kaybına yol açmaz, kısa alanda etkilidir. Volkanik depremler, volkanik faaliyetler sırasında meydana gelen sarsıntılardır. Aktif volkanik sahalarda görülür. Bu yüzden Türkiye'de bu depremlere rastlanmaz. Tektonik depremler e, en yaygın ve en şiddetli deprem türüdür. Levha hareketleriyle meydana gelir. E, yani gördüğümüz, ana haber bültenlerinde duyduğumuz depremlerin çoğunluğu tektonik depremlerdir. Evet, yer kabuğu hareketleri sırasında meydana gelen kırıklara fay adı verilir. Faylar hareket yönüne göre e, üç kısma ayrılıyor. Yukarıda gördüğünüz normal fay, yani şu kısmın aşağı doğru inmesi. Ters fay yukarı doğru çıkma söz konusu. Yanal atımlı fay ise yanlara doğru kayma. Evet, dersimiz e, burada bitmiştir. İç kuvvetler e, saydığımız gibi dört tane. Diğer dersimizde görüşmek üzere.